Gözyaşı kanal tıkanıklığı nasıl açılır? Bu konuda bazı yanlış fikirler, düşünceler var. Ee, bazen muayeneye gelirsiniz, kanal tıkalı mı değil mi diye çok sulanma için. Şuradan bir kanülle girip lavaj yaparız. Yani kanal sistemine su veririz. Burnumuza geçiyor mu, geçmiyor mu? Geçmiyorsa hangi sistemden geri dönüyor ona bakarız. Bu aşamada tam tıkanıklık olduysa bu yaptığımız işlemle kanalın açılması diye bir şey söz konusu değildir. Bu sadece teşhise yönelik tıkanıklık var mı, hangi seviyede tıkanıklık var onu anlamaya yarayan bir işlemdir. Çok nadiren bazen şuradaki gözyaşı kesesi içerisinde taş oluşumu vardır. Bu süngerimsi bir taştır. O kanalı geçici olarak tıkar. Eğer öyle bir durum varsa seri lavajlarla, yani bu yıkama işlemiyle kanalı açıp o taşı küçülttüğümüz, küçük hale geldiği için de akıp ortadan kaybolmasını sağladığımız bir işlem yapılabilir. Ama tam olarak kemik kanal tıkandıysa bu açılması için, bunun açılması için tek yöntem cerrahi işlemdir.